Evet evet, ilanınızı girdim. Ee, şu anda başvuran yok. Ee, olursa ben yönlendireceğim size. Tamam, çok teşekkür ederim. İyi günler. Barbie, merhaba. Merhaba Sevcan. Sanırım yeni bir iş ilanı var. İşte o ilana ben başvuruyorum. Yeni personel benim. Ama Barbie daha ne iş olduğunu bilmiyorsun bile. Yani eğitim falan... Tamam. Sen bilirsin. Gidebilirsin. Köşedeki kahveci. Görüşürüz. Ay, ayakkabılar biraz büyük. Elbise de büyük. Ay neyse canım. Sanırım kahve yapacağım. Ay kahveyi de çok severim. Kimse yokken kendime güzel bir kahve yapayım. Ha. Ee, ocak nerede? Nerede pişireceğim?
Buranın kahveleri çok iyi yalnız. Ee, pardon, bakar mısınız?
Ay, ay ocağa aşağı mı koymuşlar? He? Ay, şey tamam geliyorum bir dakika. Burada yok, nasıl yapacağım kahveyi? <laughs> Buyurun siparişinizi alabilirim.
Ee, bana bir tane Grande Boy Cappuccino.
Ah, ben de tall. Hmm, ne alsam? Latte istiyorum. Hmm, cappuccino, latte. Ee, tamam ben siparişinizi getiriyorum. Ee, ya kahveleri anladım da bu grande tall dedikleri neymiş ya? Neyse yaparız bir şeyler. Nerede pişireceğim bu kahveyi? Hah, bu makinede. Acaba nasıl çalışıyor? <laughs> İşte kahveleriniz geldi. Buyurun cappuccino. Aa!
Aa, yandım!
Ay, ay çok pardon.
Bacım, bacım!
O, dostum, dostum iyi misin dostum?
Hanımefendi ne yapıyorsunuz ya?
Ay, iyi, iyi, çok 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 özür dilerim.
Aa!
Ay umarım iyidir. Merhaba hanımefendi. Ben bir matcha tea latte istiyorum. Cold please. E, e, işte tamam getiriyorum. <laughs> hmm. Matcha tea, matcha tea latte. <gasps> Aa, yeşil renkli olan. Hemen yaparım canım, ne varmış bunda? Pardon Pardon da daha bekleyecek miyim burada? Geldi. Buyurun hanımefendi. Ah, teşekkür ederim. Ay, bütün gün güneşin altında plajda olmak da çok zor. İçim yanmış. Şunu bir içeyim bakayım. Soğuk soğuk. Aa! Bu da ne böyle? Ne oldu, ne oldu hanımefendi? Ben sana kalk demiştim. Neresini anlamadım bunun? Seni şikayet edeceğim. Hem de burayı kapattıracağım. Hanımefendi, hanımefendi özür dilerim, özür dilerim. Ha, özür dilersin tabii. Geliyorum. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ay, sanırım başım dertte. Ben gitsem mi iyi olacak? <laughs>